Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Rekor kırıyoruz. Yeni sezonda arkadaşlar güzel bir kill rekoru kırdık ve yıkım ekibiyle arkadaşlar. Sizlere de ulaştırmak istedim. Umarım şimdiden like'ları atarsınız çünkü video hoşunuza gidecek. Hadi bakalım, iyi seyirler.
Lan demek ki Arap serverında kalkmış. Sait'e bak.
Önümüz baygın var. Sayı da var yani.
Çektim onu.
Bir baygın daha var. Oha. Beyler kill'i çaldılar mı?
Var mı bir yelek?
Adam var mı? Kit
Neler
Var mı kimse?
olan var mı beyler?
yaşanıyor?
Kit olan var mı?
Yok.
Var mı?
Benim yok. Benim yok kit. Var mı hocam?
Sayıda kitim var. Abi.
Fulleyen veririm.
Ben bir alayım abi.
Sait gel, fulleyen vereyim sana.
Sayıda bunu da al, bunu da bıraktım.
Oo, eyvallah abi.
Al bunu da. Kardeşim fazla mal göz çıkarmaz.
Eyvallah eyvallah abi.
I got supplies.
Hocam bu ne böyle? Kit var.
Evet, Ersin'miş o. <laughs>
Bırakayım.
Kanka.
Heh.
Al al, ben bırakırım ona bir tane daha.
Yardımınıza ihtiyacım var.
Memo'cum geliyoruz kardeşim.
Yardım şu an yok kardeşim. Geliyoruz ama.
Lan bir yelek vermedi ya.
Adam çatıda bu arada.
Bekledim.
Oynuyor, üstüme oynuyor.
Sait sıraçlanıyor.
Baksanıza. Üstüme oynuyor ama.
Neredesin? Heh, geldim. Hocam girsene içeri sen de.
Geldim geldim. Oynayamaz Sayıda o.
Uç lan.
Baygın o.
Uzakmış ya diğerleri.
Çatı vardı da.
Bir baygın var.
Aydınız mı onu?
Şurada baygın.
Sayıda geldim ben.
Marked a
Tamam
Şurada baygın.
location.
oynadım oynadım. Aynı ekip aynı ekip ya aynı ekip.
Öyle mi?
Evet evet.
Adamın ismi İran'dı beyler.
Çatıda.
Hadi.
Bunu
Uyandırıyor galiba.
Hadi oğlum adam.
Selamünaleyküm.
Var mı başka?
Öldü mü?
Öldü galiba ya.
7 sayı ne alaka?
Yeni gelenler alanda olabilir burası. Arkamıza gel.
Yeni gelenler.
Baksana bizim bölgede ha.
O botçuktur ya.
Onlara da yeni gelenler hoş geldiniz diyelim.
Bence.
Hoş geldiniz arkadaşlar yeni gelenler.
<laughs>
<laughs>
Ersin gel kutu açılımı yapalım.
Kötü açılım yapalım. Kanka şu kısım olabilir mi? Gelsene bir.
Şurada bir
O kısım şey.
Marked a location.
ses aldım ha uçarken.
Ah!
Adam önümüzde.
Lan nasıl bakıyor ya?
Tam vuruyordum ha. Duvar arkasında duvar.
Kanka altta mı bu?
Üstteydi.
Bir tane altta lan.
Kanki bekle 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 Ersin. Oha 2 2.
Topuk yapacak ha.
Değil mi? Kanka gel dalalım.
Ben bina. Giriyorum kanki gel. Önden giriyorum.
Kılıç var değil mi?
Biri aşağı atladı ha altınıza.
Ya hayır.
Helal kanki.
Biri altında beyler.
Tamam.
Tutuyor.
Sanki eyvallah. Bomba attı. Allah'ım.
Allah!
Sana.
Neyse.
Kanki buraya gel, bomba attı.
Kanka arkadan çok. Beyler 3-4 kişi geliyor. 3-4 kişi geldi. Çatılarda falan bak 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 bak.
Marked a location.
Kanka kit varsa bırakabilir misin? Kit varsa bırakabilir misin? Acil.
Bıraktım.
Thank you.
Ortalık bir anda kalabalık oldu kardeşim, hoş geldiniz.
Yeni gelen hoş geldin. Baygın mı? 4.
Arkada bir bot vardı ya, Ersin vurdu mu onu?
Ben vurdum şuradakine. Aha beyler.
Kimse kalmadı.
Hı.
Buldum. Ah.
Manevi hak yok.
Koçuk ya. Koçuk da.
Ya silah yok mu ya? M4 yok mu abi?
Duvarda mantarın arkasında tutuyor.
Duracağı yeri yok. Hiçbir yerde durmuyor ha. Bir gidiyor oraya. Diyor yok diyor, burada loot yok diyor. Aynı Memo gibi. Başka yere bakıyor.
I got supplies.
Beyler havaya bakın isterseniz.
Bakıyorum.
Bakıyorum ama.
Alanın ortası burası.
Şu an havaya bakıyorum.
Aa, harbi ha. Güzel alan. Beyler 3x ya da 6x alırım. Varsa.
Kanka loot berbat diyorum sana. Bak.
Ha.
Tek kelimeyle.
Ana marketten aldım bir 6x.
Hiç mi bir şey olmaz ya?
Bende de 28 para var hocam.
38 param varmış. Oy.
Beyler alıştınız malzeme evine.
Bir vazımız var.
Ersin burada bir bot daha var. Aynı yerde.
Nerede hocam?
Aynı yerde. Şurada.
Aynen.
Marked a location.
Aa, adam iniyor.
Adam nereye indi ya? Ha. Öyle. Abi bir tane daha iniyor hocam.
Nerede?
Şurada şurada şunun çatısında.
Marked a location.
İndi mi çatıya?
Aynen aynen.
Ya. Şuraya çıkmak o kadar zor mu ya?
İnememiş.
O da mı var?
Nerede lan?
Nice.
Arkandayım.
Bende 7 kill var.
Ben de 8, 15. Hocam gel hocam gel.
Bu full. Full bu.
Heh. Sait sende kaç var?
Uç.
5.
23 kill mi?
Deli mi oldu?
23 kill bu arada çok iyi kanka.
Kanka yaptık.
Araçla full gezmemiz lazım bak.
2-2 mi geçsek lan?
50 kill diyorum sana. Yok kanka.
Emin misin?
Bence 2-2 gezdik ya. 2-2 gezdik, 7 dakika var ha beyler.
Aa solda solda adam. Kanka yere yattı falan. Orayı bir yakalarsak süper olur.
O lazım. O lazım. Allah takılma. Bilerek yaptım.
Hayır, hızımız kesildi.
Bilerek yaptım.
Vuracaklar bizi.
Bizi vuramazlar.
Ağaçta adam olabilir, ağaçta adam olabilir.
Ulan arkamızda var. Neyse. Beyler tam tepedeler. Şu an vuramıyorlar. Açılmaya çalışıyorlar ama bomba mı geliyordu? Adeta bir bekleyiş söz konusu.
Ben indim aşağı. Silah aldım.
Burada bekliyor. Beyler arkamız taradı ha.
Arka bir baksın bakayım.
Kanki seri çıkmamız lazım.
6'yı bıraktım.
Bence
Sait alacağım mı? 6'yı bıraktım ha.
alırım alırım. Kanki ne dedin?
Heh.
İki araç yapmadık mı?
Gidelim gidelim direkt. Bana da öyle geliyor. İki araçlık bir maç olabilir.
Yaparsak canımız var. Ölürsek birleşiriz beyler ya. Çok da sıkıntı değil bence.
Aynen. Aynen kanka. Ne diyorsunuz?
Bizi bir ara o
Beni şey
Olur olur.
zaman.
atsana. Beni oradaki buggy at istiyorsan.
Gitmez.
Şu arkadan bizi birisi taradı. Gidelim onları vururken oradan araç alırız. Gel.
Tamam hadi let's go.
Ki buradan ekledik beyler. 23 mü demiştik? 25 oldu.
Beyler sayı 10 kişi azaldı. Hayır.
Yuh be. Ama biz de azalttık birazcık. Bizi kim vurdu lan?
Sağda sağda adam.
Sol sağ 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 pardon.
Sağda sağda. Kırmızı. 2-2.
Baygın.
Kırmızı bir kıyafeti varsa.
Kırmızı kıyafet.
Burada.
Burada.
Marked a location.
Yargı.
Ya yargı kardeşim.
Hadi gidelim.
Üçüncü hakkım mı bu?
Ben buradaki buggy'e bindim kanki. Ben buna gidiyorum.
Aa bunun lastiği gitmiş ha.
Gel gel hocam. Gider en azından araç buluruz.
Lastik Mortinian Streise.
Oo çok kötü olmuş ha. Gidebildiğimiz kadar şuradan. Aa Toros mu? Bir şey var orada ama.
Kanki.
Heh.
Gidiyorum ben.
Git git.
Şurada bir buggy daha var. Onu alsın geliriz bir kişi. Ben gittim.
Şurada bir şey gördüm de. Aynen.
Kanki sen ne tarafa doğru gideceksin? Sağ mı sol mu? Ona göre diğer tarafa gideceğim.
Kanka sağ o zaman. Sol şey yaparsın.
Tamam sola git.
Ben beraber mi gideceğiz?
Serkan abi gel sana. Buggy al gel kanki. Serkan abi.
Tamam. Nerede?
Hemen orada önündeydi. Yolda.
Buggy'yi ben alayım. Buggy'yi ben alayım. Beyler siz sağ ben soldan gidiyorum.
Tamam sen al. Memo'cum sür ya.
Ben de sol gidiyorum.
Soldan ben gittim kanki, sen buraya geliyorsun o zaman.
Abi biz de Pochinki tarafına gidelim Serkan abi.
Aynen gidin. Gidin beyler.
Kanki gel. Buraya red zone verdim.
Şating'e mi gideyim? Nereye gideyim? Hiçbir yer kalmıyor.
Kanki gel gel böyle gidelim gel.
<laughs>
Kanki beraber gidelim.
Tamam bir info alırız oradan.
Memo'cum eselim mi kardeşim?
Sen, kanki gördüm gördüm adamlar kaldırma evinde kaldırma evinde gel Ersin.
Geliyorum.
Kalabalıksa desteğe gelebiliriz. Çok uzak değiliz.
Çok kalabalık değiller gibi bilmiyorum ki sayılarını.
O zaman biz gidiyoruz.
Kaldırma.
Tamam hocam.
MG'si var Ersin.
Allah. MG mi var?
Ha.
Pochinki'de bir ekip yakalarsak.
Ersin oynuyorlar bana baksana be. Oradan support atsan çok güzel olur.
Neredeler?
Support atsan.
Ha gördüm. Var mı başka bana info?
Help!
Bir kaldı kanki, bir kaldı ağaçta.
Watch out!
Ne tarafta? Açtı mı?
Abi nasıl kastı?
Tam önümde bir canı var, bir canı var. Önümde hemen.
Evet çok kastı.
Watch out!
Aha.
Bir canı var kanki.
Uy boş gidiyordu.
Nereye gitti o?
Kit basıyor. Basmadı basmadı sana bakıyor. Önümde hala eğimde şurada.
Watch out!
Abi full burası ha.
Molotof attı sana. Yetişmez, sıkıntı yok.
Memo aşağı mı insek? Görünmüyor kimse.
Kanka şu an kit basıyor. Şu an kit basıyor. Ağrı kesici basıyor. Ağrı kesici basıyor şu an.
Abi DBS'ler falan havada uçuşuyor da.
Beni bitirdi kanki be. Canı az daha haberin olsun.
Hiçbiri görünmüyor. Memo şu arada bak biri öldü. Belki görebilirsin. Yok yok yok.
Şu mavi araç kapatmış da abi kapısı kapalı ya.
Kahretsin ya. Canı bir ha. Helal.
Hain insan ya.
Adam kesin pusuyor abi orada.
Sen sola geçtin ya, sağdan çıktım.
Memo bot taklidi. Gelirler.
Benim deyip yapayım direkt de.
Burada.
Hocam geliyorum ha. Yakınım.
Gel gel şey marketteler.
Hangi market?
Market maviye girişteki Pochinki.
Ya Pochinki mi? Ay. Hocam hiç. Ah.
Araç geldi lan yanıma. Ersin.
Help!
Yapma be. Kanka canları yok da. Bir daha görmüyorsunuz değil mi? Neyse öldür.
Kanka.
Burada duruyorlar.
Kanka neredeler ki?
Burada, burada, burada duruyor.
Kaç kişiler?
İki kişi, iki kişi. Evet. Şimdi. Beyler 16 kill alabilir miyiz?
Zor.
Hepsini.
Sor bakayım alabilir miyiz?
Bir tanesi gitti.
Biri gitti aynen.
Sen gitti mi?
Bir tane
Yok uyanacak o ya.
Kanka full gezmek lazım ya.
gitmek üzere.
Full gezeceğiz.
O zaman bu maç win alamazsak kimse bir şey demesin ha.
Full gezeceğiz de 50 kilo olacak mı acaba?
Arabada gezeceğiz çünkü. Musarlar musarlar vururlar şimdi.
Onları da vurmamız lazım.
Kesinlikle sıkıntı.
Adam önümüzden gidiyor. Gördün arabayı.
Önümüzde araç sağlı gitti.
Marked a location.
Ha düz gidiyor.
Lan dur.
Kaç kişi acaba?
Çok hızlı gidiyor ya.
Oy o kalabalık he.
Benim hızlıyı almış. Benim hızlıyı almış bu. O ne lan?
Arasak mı acaba? Bir takla makla atar belki.
Bence taramayalım.
Nasıl kullanıyor o aracı ya? Adam 10 yıl ha.
Aa durdu. Duruyor.
Haberi yoktur bizden.
Duracak ya duracak. O yüzden gitti oraya. Durdu.
Çıkarsanıza bir kişi.
Tek başına.
Ulan tek başına neyine güveniyor durdun? Butterfly'a bak. Hadi gidelim.
Ha, 1v4 mü geliyor dedi. Kaydı açtı.
Ben dedim herhalde 4'ler falan duracak. Adam tek başına durmuş. Ha birini baydı, birini baydı bak, birini baydı.
Oha.
Kanka sağ ev. Vurmayın kardeşim vurmayın.
Çekti birini. Bir çekti birini.
Alan dışı ya onlar.
Biden'ı çekmedi, başka birini baydı. Oynuyor.
Aa geliyorlar geliyorlar.
Demek ki buradan birini baymışlar, geliyorlar.
Aa burada burada.
Burada.
Önüm.
Geldi böyle. Oha ya. Abi adamın kılıcına var ya bak. Kaç mermi atmışım ha.
Ersin AWM var bu arkadaşımızda.
AWM olmaz. Kafa atacağız.
Çıkmıyor.
O zaman gidelim.
Gidelim hocamız alsın. Hocam sen DBS AWM mi?
Ersin al fulleyini. Alırım.
Thank you.
DBS AWM yaparım.
<laughs>
Şu an 40 kile geçtik gibime geliyor ya. Da 40 kile yakınız ya.
İnşallah.
Söylemeyelim. Oyun sonu sürpriz olsun.
Bir kendimize sürpriz yapalım ya.
Ya merak etten söylüyorum işte.
Bende 23 kill var şu an.
Bakalım 50'ye gelen.
Oo.
Yok daha neler.
Bende de 17 var.
<laughs> Şaka yaptım. Keşke 23 olsa var ya efsane olurdu.
Ciddi misin? Kanka nasıl kastı?
Kanka.
Oy orası 4 kesin ha.
Lan nerede bunlar? Burası mı?
Kanka orayı en sona bırakalım, tamam mı? Onlar takılsın orada.
Evi mi?
Evet. Etrafı toplayalım. Onlar orada kalsın.
Oha evin çatısındalar kanki ya.
Kanka o çok sıkıntı. Orası açık. Vururlar patlatırlar.
Hmm. Diğerleri kıyı
Var mı gelen iyice bakın. Ona göre.
olma ihtimali yüksek diğerlerinin ya.
Bak kastı yine.
Değil mi? Çok uğraştırır ya inşallah. Böyle bir gezerlerdi. Ah beyler yakalasana şunu. Bin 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 orada birileri daha var. Bayıldım lan. Yakıtım yok.
Öldü kanka. Takım kök kazındı kanka.
Bayılmadı ya, bitti.
Kanka ama bayıldı sanki.
Yok kök kazındı yazdı ya.
Ha.
Öldüler öldüler. Ben ikinciyi vurunca mafi.
Öldü, direkt öldü. Aynen bak bu tarafta olabilir.
Oy.
Hala yelek yok.
Bunlar bu taraftan geldi ama.
Belki kaçıyorlardır bilemeyiz. Bakalım.
Şimdi beyler kıyı kontrolü yapacağız.
Saido. Saido kaç pompalı mermim var?
Abi 11 yedekte.
Yedek. Bende 4.
Ben sana bıraktım 4 tane.
Ver bir 4 tane yeterli be.
Abi.
Şu ev mi? Burası.
Kanka evi almak.
Eve uy kaç
Ev buraya bakıyor.
Ya yok yok
kişiler?
Ev buraya bakıyor.
yok yok yok, uzak dur uzak dur uzak dur uzak dur.
Full focus. Full focus kanki.
Emin misin?
Evet evet.
Bize bakıyorlar.
Atmayaydın var mı?
Benzinimiz sınırlı beyler, ona göre oynayın.
Yok bize bakıyorlar, bizi görmüşler.
Benzin sınırlı Ersin.
Bunlar takılsın kanka.
Evet evet. Yakıt yok.
Üst köşelerde hadi be, birkaç kişi daha vardır burada.
Şurada biter benzin.
Varsınız.
Harbiden ya çıkması lazım ha şu an.
Vardır vardır da.
Şu şezle
Kanka tünelin
Lan şu.
Marked a
tünelin içinde olmasın?
içinde pusuluyor mu
location.
Kanka ses almadım.
sanki?
Geçtim demin. Bak ses yok.
Bak burada kesin banko adam olması lazım şu an önümüzde.
Ayak izi de yok.
Adam açıkta koşuyor, açıkta koşuyor, solda solda. Solda ileride açıkta koşuyor. Gördüm.
Burada yok mu?
Bak şu sağda, azıcık sağda şu an. Dur bir F2 atayım. Şurada.
Ha hocam vursanıza AWM AWM AWM.
Marked a location.
Kanka onu aldın.
Allah. Evet ya.
Tek olamaz. Tek olamaz.
Body yedi.
Gelin beyler. Gelin beyler sağdan devam edeceğim. Gel gel gel. Eksik var.
Bayılmışsın Ersin.
Kanka alana göre ilerleyelim bence.
Biraz daha bakmayalım mı?
Eksik var.
Ersin benzin yetmez, sağdan gidemeyiz.
Benzin yetmez aynen.
Sağda var ya hala oyuncu var da.
Direkt sollu yola git istiyorsan. Soldan alalım daha dünkü geldiğimiz yerden.
Aynen kıyıyı almamız lazım kanka.
Ha, doğru doğru. Lan alan öldü hain.
Bir alalım.
Aa bu ev belki çıkar bir sonraki alana.
Tamam adamlar 4, en fazla bir kill kaçırırız. Önemli olan şu an win.
4 olduğunu biliyor muyuz?
Kanka kesin 4'ler ya.
O zaman
3 garanti de 4
Bir üçü evet var gibi.
burada bir yerde.
Dördü ben de görmedim.
Adam yok ki abi etrafta. Bence 4'ler.
Bir kişi kesin var evin garajında bir yerinde yatıyor böyle kafa atarız diye.
Şurada ne ya? Dropmuş ha.
Kanka direkt şu var ya bak sağdaki.
Kanka inşallah benzin yeter kardeşim.
Taşları görüyor musun? Yeter yeter.
Kılıç çekelim.
Allah'ım. Büyüksün yarabbim.
Gelin beyler. Sorun yok. Var mı deyip kimse yok gibi. Kardeşim öldünüz. Lan ne oluyor?
Ay sayıda takıldım ya, kaçamadım.
Hocam
Ya
Bir baygın daha
hocam.
yeleğin bir yıkılıyoruz ya.
vermeyelim.
Ersin de AWM bırakılır mı sana? Al biraz.
Zıplamasınlar zıplamasınlar, sık Ersin sık. Bir saattir görüyorlar zaten bizi, yalana bak.
Thank you.
Yo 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 sıkıyor hocam, sıkıyor sıkıyor.
Sık sık. Bir saattir bizi tanıyorlar zaten.
Yaklaştım iyice ben bunlara.
Yarışı. Daha deminden beri tarıyorsunuz. Biliyorsunuz zaten biz olduğumuzu.
Ha? Lan altında adam var. <laughs> No bir.
Süpersin.
Evet.
Beyler 4 vs 400. Hadi bakayım.
Aa, ne yemediniz biz. Şimdi alanı bunlara veremez. İmkanı yok. Alan kenarlar.
Ya hayır ya.
Oha adama nasıl değmiyor mermi ya?
Tamam aldık maçı. Alan kenarından çıksınlar şunlar da. Memo senin şeyin yok mu? Örümceğin. Heh.
Kanka örümceğim var da çıkmıyor. <laughs> Dur.
Adam bomba mı atıyor bana oradan?
10 saniye.
Molotov.
Çıkın bakalım oradan şimdi. Alanı verdim bize. Nice. Yani çıkacaklar.
Yani evet.
Kenar alan duramazlar ya.
Alan dışılar galiba.
Orijinal mi işte?
Orijinal.
<laughs>
Kanka orijinalmiş adam.
Galiba ya.
Bizdeki çakmaymış ya.
Orijinal değil bu arada. Abi Çin malının üstünden orijinal yazıyor sakın abi.
AWM. <laughs>
Oy.
Made in China.
Bu ağırdı.
Allah. Adam bana.
Aslında oradan sana nasıl bomba atıyor oradan?
Kanka denedi şansını. Zıplayıp denedi herhalde.
Yakın biri olmasın sana bir tane daha.
Anlıyorum. Çatıdan atarsın ya.
Mermim çok az. 3 tane kaldı mermim ya.
Ersin bak alan dışısın ha.
Sorun yok.
Dikkat et.
Tamam ben buradan bomba atarım buna.
4 ve 4. Helal lan sana.
Süpersin.
Hmm.
Ben de attım.
Sanki gitmedi gibi ama.
Evet. O gitmedi. Molotov. Ama Molotov.
Molotov güzel gitti de.
Aa yanıyor yanıyor.
Yanıyor yanıyor adam. 7 benden de.
Yandı. Orijinal.
Ay arabanın benzini yok değil mi?
7 saniye. Abi alana bırakmasınlar lütfen ya.
Yok alandalar hala. Aa öldü.
Oo güzel.
Evin önü şeyde he. O alanda.
Yanan duruyor. Yanan duruyor.
Merdiven tutuyorlar full ha. Şu an. Altta bir alt katı.
Marked a location.
Çatı boş. Çatıya bomba attım. Kimse ölmedi.
Smoke olsa dip yapacağım da.
Kanka bir baksana.
Hadi yedi.
Neye bakayım? Ha.
Sait.
Bakıyorum.
Gideyim mi?
Ara kattalar beyler.
Git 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 bakıyorum, git bakıyorum.
Benim yandan daha yakın gidersin de. Ah.
Bak. Alt katta.
Var var.
Zıplıyordu. Sen de gel gel.
Görüyorsunuz değil mi?
Gel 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 gel. Alt katta.
MG'yi görüyorsunuz değil mi?
Var var.
İkisi de alt katta. Helal, bir tane kaldı. Gel, o da burada yanımda.
Last bir.
Lan adam çıldırdı.
Lan bayacak daha seni.
Ha, izliyordum lan beni.
<laughs>
<laughs> Kardeşlerimize buradan selam olsun ama olmaz. Bak taradınız. Bu araca hasar vermeyeceksin kardeşim. Bak ince nokta o.
Ya bir de 4 ve 4 hani fightlayalım, eğlenceli oluyor.
Aynen. Ya zaten fightladık kanka da son anda artık zıpladılar. Yoksa fight atmak istiyorlardı.
Hadi güzel yerine geldik kanka.
Evet.
Yo kaç kill
Hesaplayalım.
Ah be.
acaba?
Ya yapma kanka.
Nasıl kaç?
8.
8. Allah kahretmesin.
2 kill be.
Hadi.
2 kill'le kaçtı elle.
Sakın abi yüzünden.
Sait'te kaç kilo olsaydı olurdu? 11 kilo olsaydı olurdu.
Ya Sait hakkını öğrenmemiş de neyse. Başlayalım ya.
Serkan abi 4 kilosa da olurdu kanka.
Sait eksik almış 2 kill.
<laughs>
Aa, Sait 2 kill eksik almış şu an gördüm.
Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki kill rekorları için arkadaşlar videoya like atabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz ve abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.